MoreU Coaching olarak ebeveynler ve çocuklar için çok güzel bir gün tasarladık. Bu program içinde mindfulness pratikleri olacak ve koçluk atölyeleri yapacağız. Bazı aktivitelerimiz ebeveynler ve çocuklar bir arada olacak. Mindfulness pratiklerini birlikte yapacağız. Ama daha sonra ebeveynler ayrı, çocuklar ayrı, farklı farklı koçluk programlarımızı yapacağız. Çocuklar için yapacağımız programımız Mindfulness temelli Bilgelik Macerası programı. Bu programda çocuklar özgüven, özsaygı ve kendini gerçekleştirmekle ilgili pek çok kavramla tanışacaklar. Ayrıca çocuklarımızla bahçemizden topladığımız ürünlerle birlikte yemekler yapacağız ve başka aktivitelerimiz de olacak.
Çocuklarımız bu aktiviteleri yaparken ebeveynler için de koçluk programlarımız ve atölyelerimiz var. Birincisi çocuklarımıza gösterdiğimiz sevgi dilini konuşacağız ve onlardan aldığımız sevgi dilini konuşacağız. Bir atölyemiz daha var, o da mindful ebeveynlikle ilgili. Yani çocuğunla bir aradayken gerçekten o anda mısın yoksa zihnin orada burada başka yerlerde mi? Bunları keşfediyor ve konuşuyor olacağız.
Merhaba, ben Ayşe Tolga. 12 yaşında bir kız çocuk annesiyim. Ben de MoreU Coaching'in eğitimlerine kızımı dahil ettim, kendimi de dahil ettim. Çünkü giderek değişen bir dünyada ebeveyn olarak çocuğumla kaliteli iletişim kurmak ve çocuğumun da bu değişen dünya içerisinde büyümenin basamaklarını daha az sancılı ve kendini bilerek, farkındalıkla büyümesini istediğim için MoreU Coaching'i buldum. Kızım Bilgelik Macerası programına tam 3 kez katıldı. İstanbul'da yaşıyoruz. Zoom üzerinden online olarak programa tam 2 kere katıldık. Ve Güzelbahçe'de de şu anda içinde bulunduğumuz bu harika Payan Badem Çiftliği'ne geldik ve tam bir günlük bu programlara katıldık. Bir ebeveyn olarak ben Mindful Ebeveynlik programına katıldım ve şunu fark ettim. Biz şehirlerde tam zamanlı hayatlarımızın içerisinde çocuklarımızın yanında bedenen mevcut olabiliyoruz ama cep telefonlarımıza ya da tabletlerimize bakıyoruz. Kaliteli zaman geçirme teriminin ne olduğunu aslında MoreU Coaching'in Mindful Ebeveynlik programlarıyla öğrendim. Tam da o anda, o anın mevcudiyeti içerisinde çocuğumla kaliteli vakit geçirmenin ne kadar önemli, kıymetli olduğunu kalıcı bir şekilde öğrendim. O yüzden çok memnunum. Kızım için de bu programlarda kendini analiz edebilmesi, duygularını analiz edebilmesi ve şiddetsiz iletişimi harikulade bir şekilde kullanarak yaşam becerilerini katabilmesinden dolayı bir ebeveyn olarak çok mutluyum.
Merhabalar, ismim Tolga. Ben de mindfulness temelli bu eğitime çocuklarımla beraber katıldım. Yaklaşık 2 gün boyunca beraber olduk. Çok güzel zaman geçirdik ve onlarla çok daha kaliteli zaman geçirmenin keyfine vardık. Mindfulness temelli bu eğitim sonrasında kendilerini daha iyi tanıdıklarını, kendilerini daha iyi ifade ettiklerini fark ettim. Bu eğitimden sonra çok daha mutlu, çok daha hevesli bir şekilde normal hayatımıza geri döndük. Bu eğitimi düşünen tüm arkadaşlara şahsen tavsiye ederim.
Çocuklarınızla birlikte bağ kurabileceğiniz, doğayla iç içe olabileceğiniz harika bir gün geçirmeye hazır mısınız? Hepinizi bekliyoruz.